Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor bölüm 1 yani Act 1 nasıl biter videosu çekiyoruz arkadaşlar. Hemen çıkalım arkadaşlar ve evet çıkıyoruz. İlk yapacağımız şey bu arkadaşlar. Şimdi şu traktörü alalım. Ay, dur. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar durdum. Şimdi buraya arkadaşlar çıkmamız gerekiyor. Neden traktörü aldığımı soracaksanız. Çünkü buraya geldiğinizde arkadaşlar buradaki camı kıracağız arkadaşlar. Bak, kırdım arkadaşlar. Şimdi bu tuvali çekmeliyiz arkadaşlar. Tuvali çekip içeri girmeliyiz. Biraz zor ama arkadaşlar girdim gördüğünüz gibi. Şimdi şurada ne oluyor ya? Bir şey oluyor sanki. Neyse arkadaşlar. Herhalde Hello Neighbor yakında arkadaşlar. Buradan gidiyoruz. Ya arkadaşlar şuradakiler bakın Hello Neighbor geliyor. Bakın yakalayamadı. Arkadaşlar hani Hello Neighbor'da arkada konuşanlar oluyor ya sanki bazı kadınlar mesela. Orada bir tane kadına ben Damla Bereket diyor diyorum arkadaşlar. Bence oradaki kadın Damla Bereket diyor arkadaşlar. Neyse. Şunu açalım. Tamam. Buradan alalım arkadaşlar. Evet aldık. Şimdi buradan ne yapacağımızı soracaksanız arkadaşlar bir Hello Neighbor'ı şuradan çekmek için arkadaşlar bir evimize girelim biz bence. Evden ben radyo alacağım. Radyoyu Hello Neighbor'ın pardon ya. Bak gene Damla Bereket dedi. Neyse arkadaşlar. Hadi bakayım. Hello Neighbor gelmeden. Hop. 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 Evet arkadaşlar. Böyle tabii ki de böyle arkadaşlar yaptığınız gibi öncekinde böyle çıkacaksınız arkadaşlar. Evet. Bu arada sınavlar nasıl geçti arkadaşlar? Yorumlara yazın. Nasıl geçti? Şöyle. Birinci yazılılar bitti biliyorsunuz ki. Neyse. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Burada aha arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada bize bu anahtarı veriyor arkadaşlar. Şöyle alalım, alamıyoruz. O zaman radyoya yatalım abi. Radyoya yatarsak olur. Değil mi? Evet ya. Olur olur. Hemen şunu açalım arkadaşlar ve atalım bu anahtarımızı. Bu anahtar en önemli anahtarımız şu an arkadaşlar. Gelme. Geldim değildir umarım.
Açalım. Ve açtık arkadaşlar, evet. Arkadaşlar evet. Act 1'in şimdi bu bölümüne geldik. Bu bölümünü bilen yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben bilmeyenler için anlatayım arkadaşlar. Hemen. Şuna gerek yok, benim anlatacağım anlamına gerek yok arkadaşlar. Buradan çıkıyorsunuz. Tamam. Gördüğünüz gibi buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buraya gidiyorsunuz ve evet. Buradan gidiyorsunuz arkadaşlar. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Bu arada Hello Neighbor mı, Angry Neighbor mı? Bunu yorumlara yazın. Ben Angry Neighbor diyorum arkadaşlar. Sizce hangisi? Sizce Angry Neighbor mı, Hello Neighbor mı arkadaşlar? Hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Bakın buraya geliyorsunuz. Burada bunu bırakacaksınız. Arkadaşlar bakın. Şimdi arkadaşlar biliyorum, bakın bu kapı açılmıyor. Şunu yeşil yani aktifleştireceğiz arkadaşlar. Onu aktifleştirdikten sonra arkadaşlar orası açılabilecek. Bundan dolayı arkadaşlar size bir şey yapacağım şimdi. Bunu alacaksınız arkadaşlar. Buraya koyacaksınız. Oyunda ağır bence ama yani taşıyor tuğla bize. Al! Taşıyamamış. Neyse. Böyle buradan çıkacaksınız ve evet. Bakın gördüğünüz gibi geldik. Şimdi 1, 2, 3. Bakacaksınız. Hızlıca arkadaşlar. Buradan o bölüme gidiyorsunuz arkadaşlar. Evet, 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 evet. Süresi var mı bilmiyorum bunun tam. Evet. Bakın arkadaşlar buraya yeşil olduğuna göre oldu. Şimdi arkadaşlar bu bölge. Bu bölgede arkadaşlar Hello Neighbor bizi takip etti. Gösteriyorum. Bakın. Şimdi girdik ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada Hello Neighbor bizi takip edecek. Bu arada sonra bir tane kapı var arkadaşlar. Kilitli kapı. Bundan dolayı Hello Neighbor bizi yakalayacak ama böyle bitecek arkadaşlar. Act 2 başlayacak arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar gördüğünüz gibi Hello Neighbor neyse çarpılarak geliyor. Evet arkadaşlar. Act 2. Act 2'yi ben videomda çekmiştim. Kanalda vardı Act 2. Ama ben gene de bitireyim arkadaşlar. Bakın. Burada gizemler. Bak. Burada kim açıyor burayı? Bakın. Burada bir kukla gelecek. Kukla. Durun bir. Şöyle biraz yapalım. Ah. Bakın. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Orada bir kukla olacak arkadaşlar. Buradan gidiyorsunuz. Bakın. Burada şey var. Arkadaşlar ben Act 2 kısa yoldan bitireceğim. Kısa yoldan çok kolay bitiyor arkadaşlar. Ve geldik. Bu arada bizim ayağımıza ne olmuş? Neyse. Cennetin kapısı.
Ne oldu arkadaşlar, cennetin kapısı diyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ve geldik. Şuraya geçelim, çok gerek yok. Evet arkadaşlar, biraz grafikli olduğu için oyun yani katlıyor. Neyse hemen gelelim. Bakın size buradan kısa yoldan bitirmenin yolunu söyleyeceğim. Buraya geliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buradan zıplıyorsunuz ve eğildiniz. Neyse öldüm öldüm. Öldürdüm kendimi arkadaşlar hemen. Yapamadım arkadaşlar. Neyse son deneyeyim bir daha. Yapana kadar deneyeceğim arkadaşlar. Geçtim. Tamam arkadaşlar. Şimdi bakın buradan gidiyorsunuz. Neyse. Grafikleri ben yani kısacağım arkadaşlar. Çünkü artık kasıyor yani. Hemen ayarlardan yok mu ya? Şunu 30 yapayım abi. Tamam. Ah. Oldu arkadaşlar, neyse. 30 yaptım. 1, 2, 3. Hop. Buradan bakın gördüğünüz gibi oradan tam gidecekken zıplarsanız arkadaşlar gidiyorsunuz bakın. Ama burada bakın tramboline zıplarken buralara falan zıplamayın arkadaşlar. Ben eskiden yapmayı denemiştim. Buralara zıplamıştım ama olmamıştı. Hatta ölmüştüm arkadaşlar. Hemen buradan nereye? Eve doğru bakın. Bizim evimize doğru gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle hızlıca bitirebiliyorsunuz. Ben bunu normalde yapmıştım arkadaşlar. Act 3'ü bitiremem. Şu an tam bilmiyorum. Ama arkadaşlar yani bakın. Bakın şurada bir gizem var arkadaşlar. Çok komik bir gizem var. Bakın Hello Neighbor giderken bak. Kayboldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sınavlar nasıl geçti? Yorumlara yazın demiştim arkadaşlar. Neyse. Hadi bu videodan bugünlük bu kadar. Act 3'ü bir gün bitirmeye çalışırım ve videosunu da atarım arkadaşlar. Ama şu an bilmiyorum videosu tam yapamıyorum. Neyse arkadaşlar yorumlara yazın. Siz Act 1 mi Act 2 mi? Hangisini daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Hadi görüşürüz. Bay bay.